Our most distinguished guest, Prime Minister Erdoğan of the Republic of Turkey. Well, Turkey and Turkey's role in the world. In early November, President Bush declared America's commitment to doing everything it can to support the development of democracy in the Middle East. In that project, no country is more important than Turkey. President Erdoğan has made Turkey's accession to the European Union a top national priority. This proposal is supported by the U S government and indeed by about three quarters of the Turkish population. Some Europeans, I suppose, are worried about adding such a large state that would bring in so many people needing full rights into the Union. This is not an official proposal, but in any case, I would offer from the sidelines the thought that if the E U turns out to be not enthusiastic about Turkey, maybe it should consider the possibility of becoming the fifty-first state in the, in the United States. Our guest tonight is the right man at the right moment to address some of the most critical questions that are not just issues for Turkey, but for the world. Prime Minister Erdoğan is really a crucial interlocutor between the Muslim world and the West. The political movement he founded, the Justice and, De- and Development Party, won a landslide victory in the Turkish general elections in November of two thousand two. Because he had been convicted by the prior government of reciting a poem that was interpreted to advocate a role for Islam in politics, he was barred from becoming prime minister until that law was changed in March two thousand three. A forward-looking prime minister, a crucial ally of the U S, but also a member of the Kennedy School family. So let's welcome President, Prime Minister Erdoğan.
Harvard Üniversitesi dünyada eşsiz ve haklı bir üne sahip olmakla geçmişte olduğu gibi bugün de dünya çevresinden değerli yetenekleri gerek öğretim gerek öğrenci kadrosuna çeken bir mıknatıs işlevi görmektedir. Sadece eğitim alanında değil, fakat ülke ve dünya siyasetine yön veren düşünceleri geliştirme konusunda bu eşsiz kurumun vazgeçilmez bir rol oynadığını biliyor ve takdir ediyorum. Bunu tabiatıyla sadece kendi oğlum burada okuduğu için söylemiyorum. Buna böyle inandığım için söylüyorum.
Harvard University continues to be a magnet for talent from around the world, thanks to its unique and well-deserved reputation. I'm aware of and appreciate the indispensable role that this institution plays, not only in the field of education, but equally in the development of ideas which shape U S domestic and global policy. Needless to say, I'm not praising Harvard only because my own son happens to be studying here. I really mean it.
Başkan Bush ve ekibiyle fevkalade olumlu bir dizi görüşme gerçekleştirmiş bulunuyorum. Orta Doğu'yu yakından tanıyan birçok uzmanın üzerinde birleştikleri bir nokta bu bölge ülkelerinin demokratikleşemeyeceği şeklindedir. Bu görüşü taşıyanlar demokrasinin Batı kültürünün bir ürünü olduğunu ve farklı bir kültürel, dinsel, sosyolojik ve tarihsel deneyime sahip olan Orta Doğu'ya uygulanamayacağını dile getirmektedirler. Aynı şekilde İslam kültürüyle demokrasi kültürünün uyuşamayacağı da ileri sürülebilmektedir. Orta Doğu'da demokrasinin mümkün, hatta arzulanır olmadığını savunmaktadırlar.
I should like to, I would like to share with you my views on, uh, on the subject which carries particular global importance, namely democracy in the Middle East. It is widely known that this subject is current and contentious, that there are several different approaches and opinions that are out in the field. Several experts on the Middle East concur that Middle East cannot be democratized. According to this view, democracy is a product of Western culture and it cannot be applied to the Middle East, which has different cultural, religious, so, so, uh, sociological, and historical background. Similarly, it is argued that the culture of Islam is incompatible with democracy. Basically, this convention, conventional perspective of the Middle East thus contends that democracy in that region is neither possible nor even desirable.
Orta Doğu istisnacılığı olarak da adlandırılan bu görüşün ayrıntılı bir eleştirisine girmeyi gereksiz buluyorum. Her şeyden önce kesinlik iddiasını taşıyan her türlü yargıdan kaçınılması gerektiğini düşünüyorum.
İslam kültürünün demokrasi kültürüyle bağdaşmadığı görüşüne katiyetle itibar etmiyorum. Dinsel inancı birey düzeyinde yaşayan, siyaseti ise dinin dışında algılayan bir politikacı olarak bu görüşün ciddi bir yanılgı olduğuna inanıyorum.
I do not see the need to engage in a detailed criticisms of, the, of this viewpoint, dubbed as Middle East exceptionalism. However, I believe that all judgments that purport absoluteness ought to be avoided. On the other hand, it is obvious that Turkish example demonstrates the invalidity of the exceptionalism uh, paradigm. But foremost, I do not subscribe to the view that Islamic culture and democracy cannot be reconciled. As a politician who cherishes religious conviction in his personal sphere, sphere but regards politics as a domain belonging outside religion, I believe that this view is seriously flawed.
Bölgedeki demokrasi talebinin bir siyasi iradeye ve somut bir dönüşüm sürecine dönüşmesine Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa Birliği'nin yardımcı olması gerekmektedir.
The U S and the European Union needs to help in the translation of the demand for dem- democracy into a political will. However, this is as much a question of method as it is of political will.
Demokrasiyi çokça atıfta bulunulan ve demokratik dünyanın uzun süreçler sonunda vardığı nokta itibariyle erişilmez görülen uzak bir kavram olmaktan çıkarmak gerekmektedir. Demokrasi belirli kurum ve kurallar temelinde inşa edilebilecektir. Demokrasi sadece parlamentolar ve seçimlerin var olması şeklinde tanımlanamaz. Esasen demokratikleşmeyi mekanik bir anlayışla tasvir etmek yanıltıcı da olabilir. Amaçlanması gereken mekanik bir demokrasi değil, hukukun üstünlüğü ve kuvvetler ayrılığını gözeten katılımcı ve çoğulcu bir demokrasi anlayışıdır. Ben buna kendi özel terminolojimde derin demokrasi diyorum.
The advanced levels which the democratic world has attained at the end of a lengthy process may have created the perception in the region that democracy is a distant concept. This perception can be addressed. Specific institutions and rules help construct a democracy. However, democracy cannot be defined as the existence of parliaments and elections alone. In fact, describing democracy solely in me- mechanistic terms can be misleading. What should be targeted is a concept of organic and not just mechanic democracy that preserves the rule of law, separation of powers, and that is participatory and pluralistic. In my own private terminology, I refer to this as deep democracy.
Demokrasi talebinin çıtası çoğulcu ve katılımcı bir rejimin sağlanması noktasında tutulmalıdır. Bu noktaya ulaşma yolunda her ülkenin kendi koşullarına göre farklı yöntem ve hızla ilerleyeceğini kabul etsek de demokrasi idealinin çıtası düşürülmemelidir. Amaç kendine has demokrasiler yaratılması değil, evrensel ölçütlerde demokratik yönetimin tüm unsurlarının yerleşmesine yardım edecek adımların teşvik edilmesi olmalıdır.
In other words, the bar should be maintained at the level of pluralistic and participatory democracy. Even as we ought to accept that each country would progress with a different method and speed toward that goal, the standard for the expected end state should not be lowered. The purpose cannot be creating a self-styled dem- democracy, but rather encouraging steps that are conducive to, to establishing democratic rule at universal standards.
Kadın erkek eşitliği, hukukun üstünlüğü, siyasi katılım, sivil toplum örgütleri, şeffaflık bir demokrasinin inşası bakımından vazgeçilmez ilkelerinden bazılarıdır. Orta Doğu'da da demokratikleşmenin desteklenmesi öncelikle saydığım ilkelerin benimsenmesi ve geliştirilmesini gerektirmektedir.
Paramount is the need to secure human rights. The form of rule should be such that the citizen does not have to fear the state, but it gives it, it direction and confidently participates in its administration. Similarly, gender equality, supremacy of law, political participation, civil society, and transparency are among the indispensable elements that are imperatives of democratization. In the Middle East, democracy will be built step by step. Sincere, consistent, and gradual processes will produce the desired result, and from every step that is successfully taken, the peoples of Middle East, as well as anyone, everyone else, including the Americans and Europeans, will live to benefit.
Orta Doğu'da da demokrasi adım adım inşa edilecektir. Ancak samimi, kararlı ve tedrici süreçler ileri doğru kat edilen her aşama itibariyle Orta Doğu halklarının çıkarına olacak. Bundan Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa dahil herkes kazançlı çıkabilecektir.
As democracy is built step by step, both Europe and United States will benefit uh, substantially from this process.
Arap-İsrail uyuşmazlığının çözüm yoluna sokulmasının bölgede güven sorununun aşılması bakımından önemli bir unsur olduğu açıktır. Yüzyıllardır Musevi vatandaşlarıyla dostluk içerisinde yaşayan ve halen de gerek İsrail gerek Filistinlilerle yakın bir dostluk sürdüren bir ülkenin başbakanı olarak şu hususu açıklıkla beyan etmek istiyorum.
Dear members of the faculty and, uh, faculty and students, distinguished guests, a fitting external security environment could also play an important role in promoting social consensus and institu- institutionalization towards democratization. In a bid to encourage steps at the domestic stage towards democratization, an effort has to be made to, accom- to, uh, to acceptable external security conditions. The specific topics that are particularly relevant are widely known. It is obvious that putting the Arab-Israeli dispute on a resolution track would be an important element of overcoming the confidence problem in the region. As the Prime Minister of a nation that has lived in friendship with its Jewish citizens for centuries and continues to maintain close friendship with both Israelis and Palestinians, I should like to declare this explicitly.
Nedir bu?
What is this?
İsrail devletinin yaşama hakkını kimsenin tehdit etmesine Türkiye razı olmayacaktır. Aynı şekilde Filistin devletinin de tanınmış ve güvenli sınırlar içerisinde İsrail devletiyle yan yana yaşaması ve bir Filistin devleti olarak halkının güvenlik ve refahı noktasında da Türkiye aynı hassasiyeti gösterecektir.
Turkey will not accept any notion that denies Israel's right to exist. Invariably, also a Palestinian state should live side by side with Israel within recognized and secure borders, and the security and prosperity of the Palestinian people must be guaranteed.
Sonuç itibariyle Arap-İsrail sorununun çözümsüzlüğü kabul edilmemelidir. Terör ve şiddet sona ermeli, çözüm sağlanmalıdır. Amerika Birleşik Devletleri bu çerçevede etki yapabilecek yegane güçtür. Bu soruna kalıcı bir çözüm sağlanması, başta Filistin ve İsrail halkı olmak üzere tüm bölge ve uluslararası camia üzerinde fevkalade olumlu bir etkide bulunacak, herkesin çıkarına olacaktır. Sorunun çözümüne kararlılıkla katkıda bulunmuş bir Amerika Birleşik Devletleri, dünya medeniyetini zehirleyen, terörü besleyen odakları çaresiz bırakacaktır. Evrensel ve çağdaş değerleri yaymada güçlü bir aktör olma konumunu pekiştirecektir.
One cannot assent to the insolubility of the Arab-Israeli problem. Terror and violence must end, and a solution to the problem must be found. The United States is the only power that can make an impact to that effect. A lasting solution to this problem will have an exceptionally positive influence, foremost on the peoples of Palestine and Israel, as well as on the region and the international community. This will benefit everyone. A United States which will have made determined contribution to the resolution of this problem would dis- disembowel the arguments of those circles that poison human civilizations by terror. The position of the U S would be reinforced as a powerful actor to spread universal and contemporary values.
Bir diğer kritik konu da tabiatıyla Irak'tır. Irak'ta ülkenin toprak bütünlüğü ve ulusal birliği korunmuş bir zeminde toplumsal uzlaşıya dayanan bir demokrasinin inşası gerekmektedir. Türkiye, Amerika Birleşik Devletleri'nin Irak'ta başarılı olmasını samimiyetle arzu etmektedir. Çok yönlü destek de olmaktadır. Komşumuz Irak'la ilişkin olarak yürüttüğümüz politika, Irak'ın toprak bütünlüğü ve ulusal birliğine sıkı sıkıya bağlıdır. Irak'ın kendisiyle ve çevresiyle barışık bir demokrasiye kavuşması hedefine ancak bu şekilde ulaşılacağına inanmaktayım. Türkiye önümüzdeki dönemde de tüm kesimleriyle Irak halkını kucaklayacak ve ilkeli tutumunu sürdürecektir.
Another critical issue is, of course, Iraq. In this country, there is the need to construct a democracy based on social consensus within a framework that preserves Iraq's territorial integrity and national unity. Turkey sincerely desires the U S to be successful in Iraq and provides multi-faced support. Our policy vis-a-vis Iraq is firmly directed towards Iraq's territorial integrity and national unity. I believe only on this basis can democracy, which is at peace with itself and with its neighbors, can be achieved. Also, in the time ahead, Turkey will continue to embrace all segments of the Iraqi population and maintain her principled stance.
Orta Doğu bölgesinin geneline baktığımızda sınırların dokunulmazlığı, devletler arası iyi komşuluk ilişkileri ve işbirliği, şeffaflık ve serbest ticaret artık iyi niyetli fikirler olmaktan çıkarılmalıdır. Olumlu değişimleri teşvik eden bir bölgesel güvenlik ve işbirliği rejimi Amerika Birleşik Devletleri'nin ve Avrupa'nın katkılarıyla fiiliyata geçirilmelidir.
As we look to the Middle East in general, inviolability of borders, good neighborly relations, cooperation, transparency, and free trade must not remain as wishful words, but be put into effect. A regional security and cooperation regime that is conducive to promoting positive change in the Middle East has to be realized with contributions from the U S and Europe.
Amerika Birleşik Devletleri nasıl Avrupa'nın bu dönüşümü başarmasında kilit rol oynamışsa, benzer şekilde Orta Doğu'da da aynı tarihi katkıyı yapabileceğine inanıyorum.
And I believe the United States that has, uh, achieved this in Europe could also be very successful in the Middle East.
Robert Kagan'ın söylediği şekilde Avrupalılar Mars'tan, Amerikalılar Venüs'ten geliyor tezinin doğru olduğunu kabul etsek dahi her ikisinin de aynı güneş, güneş sisteminin bir parçası olduğunu baştan vurgulamak gerekmektedir.
Avrupa ve Avru- Amerika Birleşik Devletleri aynı değerler sisteminin birer parçasıdır. Burada farklılık yok. Bu değerler sistemi herhangi bir din zemininde değil, demokratik ilkelere bağlılık zemininde inşa edilmiştir.
For granted Robert Kagan's thesis that Europeans come from Mars and Americans from Venus, we should nonetheless underscore that both are part of the same solar system. Europe and the U S are part of the same value system. There's no difference in that. This community of shared values stands tall not on the foundations of any religion, it's built on adherence to democratic values.
Kıbrıs meselesini zerre miktarı toprak vermeden çözebilecek misiniz?
Biliyorsunuz şu anda yüzde otuz altısı Kıbrıs'ın, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin yaşam alanıdır.
As you know, the thirty-six percent of the island of Cyprus is now the living area of the Turkish Republic of Northern Cyprus.
Belli bir oranda bu tür toprağı verebiliriz.
We can give up some of that land, uh, in a uh, mutual or uh, in a appropriate ratio.
Tabii biz garantör ülke olarak tavsiye ederiz. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bu yaklaşımı gösterir.
But that would only be our recommendation as the guarantor country, and that should be the approach of the Turkish Republic of Northern Cyprus to give up some land.
Buranın çözüme kavuşturulması onlardan çok çok daha önemlidir.
Because finding a solution to the issue in Cyprus is more important than the piece of land we're talking about. Please,
Barışın, sevginin egemen olduğu bir dünyayı paylaşma dileğiyle.
please come and visit Turkey, and I'm hoping for a world where we share peace, prosperity, and love together.